Almanya'nın en ünlü kutup ayısı Knut ölümünden iki yıl sonra müzelik oldu. İçi doldurulan Knut müzeye kondu. Doğumundan itibaren Almanya'nın maskotu haline gelen Knut'a müzede de ilgi büyük.
Dünya onu doğumundan hemen sonra tanıdı. Annesi tarafından reddedildiği için hayvanat bahçesi bakıcısı tarafından büyütülen Knut bir anda Almanya'nın maskotu haline geldi. Ama iki bin sekiz yılında bakıcısı Thomas Doerflein'ın ölümüyle depresyona giren Knut, iki yıl sonra hayata veda etti. Ölümünün ardından Almanlar Knut'un hatırasını yaşatmak için çok çalıştı ve Knut şimdi ölümsüzleştirildi. İçi doldurulan Knut artık Berlin Doğa Tarihi Müzesi'nde sergilenecek.
Ich glaube, dass Knut angenommen wird von der Bevölkerung, weil es ein
İnanıyorum ki Knut'u halk yeniden kabul edecek. Çünkü çok titiz bir çalışmayla bu aşamaya geldik. Onu eskiden tanıyanlar bile gerçeğinden ayırt edemiyor.
Knut hier wieder.
Almanya'nın en ünlü kutup ayısı Knut, hayvanat bahçesinin ardından şimdi de müzede büyük ilgi görüyor. Knut'un ölümünün ardından Alman Posta Ofisi onun için pul bastırmış, birçok ünlü dergi de sevimli kutup ayısını kapağına taşımıştı.